Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun videosu çekeceğiz. Hadi evet çekiyorum. Ah öldüm. Tüh be. Arkadaşlar şöyle şöyle yaptık. Ay, dolabın içinde ne var öyle? Arkadaşlar aslında benim burayı 2 dakika içinde geçmem lazımdı. Bu tarafa geçemedim bile. Şaka mıyım ben? Şaka mıyım? Gerçek miyim? Arkadaşım oradan düşeceksin. Arkadaşlar bu arada ben nasıl geçileceğini biliyorum. Arkadaş da beni takip etsin. İşte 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 şunun üstüne, işte şu tarafa, şu taraftan da şu tarafa. Evet arkadaşlar geçtik şimdi. İlk geçen biz miyiz? Hayır biz değiliz. Evet arkadaşlar öldük. Demek ki arkadaşlar bu arada ben bu taraftayım, öyle geçmiyordum. Ben şöyle şunun üstünden geçiyorum arkadaşlar. Şöyle geçtik. Şöyle. Evet arkadaşlar bıçak bölümüne geldik. Pıçıyu. Arkadaşlar ya yanıyoruz. Bıçak bu bıçak. Öldük. Arkadaşlar ya yeter, ölmek istemiyorum. Şu taraflardan zıplamak daha kolay. Arkadaşlar o zaman bu taraflardan zıplama şansımızı bir deneyelim. Belki o şansımız olur dediğim ve olur. Evet arkadaşlar şunu şu tarafa, şuradan şu tarafa. Arkadaşlar ben daha önce bunları çok fazla oynadım. Çok kolay. Kolay diyorum ama bebek oyuncu. Evet arkadaşlar geldik. Topların üstünden geçeceğiz şimdi. Arkadaşlarım orada takma dişler bulunacak. Neyse ben size söyleyeceğim, göstereceğim hatta. G. Son olarak O. Ha, burada ne yapacağız diyorsanız böyle boş boş dolaşmayacağız tabii ki. Geleceksiniz şu takma dişleri üstüne basacaksınız. Buradan böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Oradan içeri gireceksiniz. Bunları yapabilen, girebilen varmış lan. Bu taraftan şu tarafa, şu taraftan şu tarafa gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bak ben Roblox'a birkaç gün önce oyun kenti Roblox oynamadım birkaç gün önce. Ne diyeceğimi unuttum ya. Of.
Arkadaşlar ya. Bazen insanlar da bir şey unutabilir ama ben hayatta bir şey unutmam. Bir şey demeyecektim zaten. Arkadaşlar, biz arkadaşımla bu tarafları oynamıştık. Şu taraftan şöyle, yok bu taraf değil, pardon, özür dilerim, kafam karıştı. Ya oradan çıkayım diyorum, o tarafa gidiyor. Evet arkadaşlar, biz bu tarafları oynamıştık arkadaşımla. Şimdi bu taraftan geldik. Biz bu tarafa gitmiştik. Bu taraftan şu taraf yok. Bu tarafa gittik. Bu taraftan şu tarafa, şu taraftan şu tarafa değil, şu taraftan şu tarafa. Evet, son olarak arkadaşlar gelemedik. Şu taraftan şu tarafa, şu taraftan şu tarafa, şu taraftan. Arkadaşlar, ben arkadaşımla oynamıştım ama görünüşe bakılırsa unutmuşum. Arkadaşlar, ben şu tarafa gideceğim. Şu taraftan şu tarafa. Arkadaşlar buldum. Demiştim arkadaşlar oynadığım diye arkadaşımla. Ama unutmuşum. Az çok. O yüzden böyle. Büyük dede. Yuhu. Evet arkadaşlar, hızlıca geçiyoruz. Woo! Woo! Geçiyorduk. Arkadaşlar, dümdüz gidelim. Hiç uğraşmayalım. Bakın hatta şöyle yanına yana geçelim diye düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar, direktmen zıplayarak geçmek daha kolay. Bakın. 1, 2, 3. Evet. Arkadaşlar, neden böyle oldu ya? 1, 2. Arkadaşlar tamam, ortadan gideceğim artık ya, yeter. 1, 2. Ama yeter. Ortadan gidiyorum, yandan gidiyorum, yine de olmuyor. Arkadaşlar, yandan gitmeye devam edeceğim. Allah kahretsin. Bu taraftan gideceğim ben. Püh ya. Arkadaşlar, gıcık oldum ya. Şu taraftan şu tarafa şey yapalım da yanmayalım sonradan. Evet arkadaşlar, büyük annede de böyle yanık eşyalar vardı. Biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bakın bu taraflarda yangınlar var. Evet arkadaşlar, devam ki. <laughs> Ah bir dakika, düşme sakın. Hayır. Heh, geldik.
Arkadaşlar biz galiba üstünden atlayacağız. Üstünden atladım. Üstünden atladım. <laughs> Üstünden atlayarak geçeceğim. Çünkü ben bunları beklemem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, orada vidalı bir taraf var. O tarafta zor. Ama geçeceğim. Yapacağım. Geçeceğim. Bitecek arkadaşlarım. Hemen geçeceğim dedim ve geçtim. <laughs> Hala ötüyor ya. Ah. O tarafa geçtim. Bu tarafa hala geçemedim arkadaşlarım. Hoppa. Hop birik. Hoppa arkadaşlar, o tarafa şeye zıplayacağım demek ki. Şunu ucuna zıplamak istiyorum. Ucu şu tarafa. Ah. Arkadaşlar şöyle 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 gitmek istiyorum. Gitmek istiyorum. Böyle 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 dolanmak istiyorum. Serbest dolanmak istiyorum. Yeter artık. Bıktım, bu tarafı hiç sevmiyorum ya tornavidalı yere. Çok zor. Evet arkadaşlar, şu an <gasps> Oo, arkadaşlar direkt ben oradan uçtum. Arkadaşlar bir de o tarafa geçecektim. Oo. Direkt ben uçtum geldim, şanslıyım. <laughs> Arkadaşlar 7 şeye bakar mısınız? 7 şeylere. Allah. Öldüm arkadaşlar, biraz yakınlaşmam lazım. Galiba bunu öldürüyor. Ama bizim boyumuza gelmiyor bunlar. Ucuna gireceğim. Ucundan da şu tarafa atlayacağım yoksa. Arkadaşlar sindirimine bakın. Arkadaşlarım sona gelmiştik, düştük. Tamam. Kemiklerine gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi şu tarafa gideceğim ve son olarak atladım. Evet arkadaşlar, Büyük Baba'da en zor olan şey, Allah öldüm. <laughs> Büyük Baba'da en zor olan şey onun bağırsaklarına geçmek. O taraflar çok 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 fazla zor. Arkadaşlar ben kendi yerime böyle elim gitti, böyle gitti, böyle niye olmuyor, böyle niye olmuyor, böyle gitmedi şöyle. Arkadaşlar ya.
Değilim, bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Değebiliriz sosislere ama sosislerin üstünde durursak aşağı düşeriz. <laughs> Değip geçebiliriz ama sosislere değip geçebiliriz ama sosislerin üstünde durmayın. Asla. Bu oyunu ben birkaç gündür oynamıyordum. Artık oynamaya başladım. Sesimi komple kısmak istiyorum. Ama kısmayacağım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, geliyorum. Şimdi şuna mı otursak? Ne yapsak? Şuna oturalım hadi. Evet arkadaşlar. Şu an gideceğim. Hoppa. Hoppala. Arkadaşlar ben bu taraf da zor. Aslında kolay bakı kolay arkadaşlar ama zor. Kolay ama zor. Kolay ama zor. Kolay ama zor. Kolay ama zor. Zor zor. Bu taraf çok zor. Arkadaşlar bu taraf çok zor. <laughs> Gıcık oldum bu tarafa. Zor bu taraf gerçekten zormuş arkadaşlar ya. Hiç böyle zor bir yer görmedim. Evet arkadaşlar, yandık. Evet arkadaşlar geçtik. Diyerek geçtik. Evet geldik buraya. Arkadaşlar oynamayalı biraz sanki gelişmiş gibi oyun sanki. Bana öyle geliyor ya da oynamadığım için oyunu unutmuş da olabilirim. Kız bile kaçıyor yahu. Kız kaçıyor, ben nasıl kaçmayayım? <laughs> Arkadaşlar bak bu tarafa geldik. Boklu taraf çok zor arkadaşlarım ya. Boklu taraf çok çok zor. Arkadaşlar bu boklu tarafı ben hiç geçemiyorum. Ölüp ölüp duruyorum ben burada. Görüyor musunuz? Önüme bakmadan gidersem böyle oluyor. Önüme bakın deyince ne oluyor sanki? Kızla birlikte gidelim. Kız da öldü. Allah'ım. Arkadaşlar ya lütfen yapayım artık şu tarafları. Aa! Bok. <laughs> Arkadaşlar son iki tarafı yaptım, daha da yapamadım. Bakın öldüm geldim. Ne oldu? Oğlum zıplayarak gideceğim. Zıplayarak gideceğim. Zıplayarak gideceğim. Zıplayarak gideceğim. Ama zıplayarak gittim. Arkadaşlar zıplayarak gitmek daha zormuş. Bir arkadaşım söylemişti. Gerçekten de zor. Arkadaşlar boklara değiyoruz yani. Büyük babanın da ne bok fazla boku varmış ya. Ana tam geçmiştim. Son bir tanecik kalmıştı. Geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ya neden böyle oluyor? Hep bu oyun böyle. Ya böyle geçemiyor, boklu tarafını geçemiyorum ben. Bu kadar büyük annenin bile boklu tarafı bu kadar zor değildi ya. Hah, geçtim sonunda. Arkadaşlar ben burayı <laughs> 2-3 saate daha normalde geçerdim ama arkadaşlar çok kolay bitmedi mi? <laughs> Ya bu tarafı bile geçemiyorum ya. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar 2 dakikada bitti. <laughs> Grandmas'ı da oynadık. Bunu da oynadık. Şimdi neyi oynayacağız? Sonraki videomda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Bir dakika arkadaşlar, şöyle biraz keyif çıkarayım. Bekle, şunu almak istiyorum. Şu. Bu. Ha. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Siz de oyunumuzu sevdiyseniz yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Oyun kanalı. Arkadaşlarım bay bay. Bir dakika, bir şey baktım. Evet ve bay bay arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.